Merhabalar İzmir'e Dair T V izleyicileri. Yeni bir programda birlikteyiz. Biliyorsunuz Neslihan Yalman'la Yaşam Odası adlı bir yapılanmamız var. Orada sizinle kişisel durumlar üzerine, ilişkisel durumlar üzerine, hayata bakışla ilgili birçok program yapıyoruz. Ayrıca bunu Instagram sayfamızda da taşıdık. Ayrıca sizinle birlikte özel seanslar, görüşmelerde gerçekleştiriyoruz. İhtiyacınız olduğu anda mümkün olduğunca da yanınızda olma gayretindeyiz. Bugün de size İki tane Reels üstünden, iki tane video üstünden açıklama yapacağım. Erkeklerle kurulan iletişimde erkeklerin kadınları nasıl algıladıkları, kadınların erkekleri nasıl algıladıkları üzerine. İlk videomuz Güldür Güldür Show'dan olacak. Orada erkeklerin tavuk döner olduğunu iddia eden bir Naime Hanım'ı göreceksiniz ki videonun tamamını program üzerinde izleteceğiz. Daha sonra Berkan Aytekin'in Instagram üstünden de takip eder, edebilirsiniz. Edenleriniz de vardır. Trip yedi artı yirmi dört adlı bir yapılanmayı, yani iki bin altmışta kadın erkek ilişkilerine dair bir reklamı nasıl anlattığını göreceksiniz. Şimdi ilk videomuzu isterseniz izleyelim. Hem eğlenelim, gülelim, hem ince ince düşünelim üstünü. Daha sonra da değerlendirme yapalım.
<laughs> Hemen konuya geçelim. Ee, tüm kadınlar ekran başına kilitlenmiş, tavsiyelerinizi merak ediyor. Naime Hanım'a göre erkek nedir?
Erkekler bir hayvandır.
Estağfurullah.
<laughs> Alkış geldi, alkış geldi. <laughs> Evet, evet efendim. Kimi zaman bir panter gibidir, kimi zamansa bir at gibidir. Kimi zaman it gibidir.
Est
Kimi zaman at gibi gider, it gibi döner. Kimi zaman it gibi gider, at gibi döner. <laughs> Ama hepsi neticede bir tavuk dönerdir.
Tavuk döner mi?
Evet efendim, erkekler tavuk döner gibidir. Ucuzdur, doyurucudur ve her yerde bulunurlar.
Ya aşk olsun. Ya bu, bu kadar kötü müyüz efendim? Aşk olsun lütfen.
Kötü dedi mi ben Aziz? Ağzımdan öyle bir şey çıktı mı benim? Çat diye ağzına vuruverim vallahi senin burada.
Ama...
<laughs> Bu yapıştırsam ya ağzına burada delirsek. <laughs> Ay, şakalar yapıyorum. Erkekler bir prenstir.
Ha?
Erkekler bir dünya nimetleridir.
Videomuzda da gördüğünüz üzere bir sunucu var ve ilişkiler, hayat hakkında konuşan bir Naime Hanım var. Ve diyor ki erkekler tavuk dönerdir, ucuzdur, doyurucudur ve her yerde bulunur şeklinde. Şimdi biz bu cümleleri duyduğumuzda ister istemez gülümsüyoruz. Hatta bazen erkek arkadaşlar da buna gülüyor. Hatta ben bunu videolar kapsamında Instagram sayfamda paylaştığımda birçok erkek takipçimizin, hatta birebir benden danışmanlık alan telefonla takipçilerimiz de bunlara güldüğünü, hoşuna gittiğini gördük. Buradan neyi anlıyoruz? Aslında mizah dilinin, esprinin güzel bir yöntem olduğunu, daha uzlaşılabilir bir kanal kurduğunu e, görüyoruz. Şimdi tabii burada neyden bahsediliyor? İnce alayla, ince espriyle erkeklerin çok aslında basit isteklerinin, basit yaşam formlarının olduğunu, hatta e, videoda diyor ya işte odaya koyarsınız, dürümünü, Adana dürümünü verirsiniz, yanına PlayStation'ını da <laughs> suyunu da koyarsınız ve o orada yaşar. Mesela ben buna şöyle bir benzetme getiririm. Tabii incitici anlamda değil de esprisel anlamda düşünelim. Hani nasıl evinizde bir köpeğiniz varsa, hani köpeğiniz ne yapar? İşte kumuna tuvaletini yapar. Dışarı çıkarırsınız, biraz dolaştırırsınız. Orada da tuvaletini yapar ya da biraz enerjisini atar, oynamak ister. Bir yerde kıvrılır, uyur, yemek yer, su içer. Aynen erkeklerle de iletişiminizi önce bu basitlikte sürdürmeye çalışırsanız, onlara çok fazla kaldıramayacakları anlamlar yüklemezseniz sizin açınızdan da çok iyi olacaktır. Çünkü erkeğe yüklediğiniz her anlam aslında kadınların ya da kendinizin ürettiği bir şeydir. Ve siz çok yorulursunuz. Yani sonra hiç olmadığınız bir hale dönüşürsünüz kadın olarak. İşte ağlıyorum, sinirleniyorum, sürekli arıyorum, sürekli beni sinirlendiriyor, işte geriliyorum, titriyorum. Bunun sebebi karşınızdaki insana, özellikle erkek, çok fazla anlam yüklemeniz. Oysa kadın erkek ilişkileri, iletişimler çok basit formlarda yaşanır. İşte bugün ne yiyeceğiz, nereye gideceğiz, İşte gel sana bir sarılayım, özledim seni, ne yapıyorsun gibi. Ama onun dışında işte hayatın anlamını çözmek, işte sanat konuşmak, felsefe yapmak, işte dertleşmek, bunlar ilişkiye dair olan şeyler değildir. Ta- ters teper. Ha bu şey demek değildir. Yani sizin bir derdiniz var. Karşınızdaki erkek size yardım etmeyecek demek değildir. Ama ona çok düz konuşursunuz. Mesela şu kadar şu kadar bir paraya ihtiyacım var, bana gönderebilir misin? Ya da şu şu konuda sıkıştım ya da işte eve bir usta çağırmam gerekiyor, sen bana yardımcı olur musun? Ya da sen şu konudan anlar mısın? Bana yardım edebilir misin gibi dediğinizde zaten erkek de eril enerjisiyle dolacağı için, sizi koruyup kollama isteğiyle harekete geçeceği için ve sizin hayatınızda bir değeri olduğunu anlayacağı için bunu yapacaktır. Çünkü erkeklerin kafası daha çok hizmet diliyle, birine eylem gerçekleştirmekle harekete geçer. Yani erkeklerin kafası öyle cümle kurayım, güzel kelimeler bulayım, işte isimler takayım gibi yöntemlerle gelişmez. Hatta bunları yapan erkekler varsa, daha önceki programlarımızı da izlediyseniz ki izlemenizi tavsiye ederim. Gerekirse defterinizi alın, not alın. E, ilişkilerde, hayatta müfredat e, dahilinde öğrenilebilir. Kaldığımız noktadan da farkındalık kazanabiliriz. Pasif agresif oluyor böyle erkeklerde. Yani size biri sürekli anlam yüklüyorsa, sürekli sanatsal göndermelerle geliyorsa, sürekli kavram üretiyorsa, sizin üstünüze çok düşüyorsa iki katı da kıskançlık çıkaracaktır. Öfke çıkaracaktır. Çünkü erkekte temel duygu öfke üzerinedir. O öfkeyi işte vahşilik üzerinedir. Cinsellik de buna dairdir. İşte avcı toplayıcıdır. Hep örnekler verilir ya, gider, gider eti avlar böyle eliyle koparır vesaire. Zaten dışsal ve güçsel alana yöneldiği için erkeğin enerjisi, eğer onu Kontrol edemezse kendisi de tamamen içsel, sanki bir kadın gibi davranıp kadını sırf anlamaya çalışıp e, hareket ederse bu sefer kendi doğası bozulur. Ha ne olur? İşte şuraya gitme, onu yapma, onu sana ben yaparım. O çiçeği de sana ben alırım. Sana bak ne güzel isimler takıyorum. Arkadaşlarınla görüşmene gerek yok. Ya da ben de geleyim. Her şeyi birlikte yapalım türü ilişki tipi olur. Onun için erkeğin doğasında zaten ilişkiyi sabote etmek vardır. Bunu farkında olmadan yapabilir çoğu erkek ama bazı erkekler bunu kişilik bozukluğuyla yapar. Yani artık bakarsın size hakaret eder, ezmeye çalışır. Orada kaçınırsınız ama farkında olmadan bunu yapıyorsa benim e, hep önerimdir e, konuştuğum danışanlara, ciddiye almayın. Yani karşınızdaki erkek size dedi ki mesela o mavi üstüne olmuş mu? Aa, niye böyle dedi ya, işte yakışmamış mı? Niye yani değer algınızı erkek üzerinden kuruyorsunuz? Ya ben çok sevdim, gökyüzü gibi kadınım ya, ne olacak falan. Yani kendinize hemen e, topu döndürüp e, geri paslayacaksınız. Çünkü ilişkiler, iletişimler masa tenisi gibidir. Geldi size top, geri yollayacaksınız. O anda duraksama hakkınız yok. O yüzden karşı tarafı ciddiye almak, alınmak, e, küsmek e, bir işe yaramayacaktır. Onun için ben hep danışanlarımıza da öneriyorum. Bu tarz videolar, <laughs> Naime Hanım'ın böyle karakterlerin olduğu videoları izlemeniz sizi çok eğlendirecektir. E, aynı zamanda bilinç dışınızda da rahatlarsınız. Çünkü birçok kadın, e, birçok erkeğe öfkeli, birçok erkek de kadınlara güvenmediği halde güveniyormuş gibi e, davranıyorlar. Böyle bir paradoks var. Kimse kimseye güvenmiyor. Herkes birbirine öfkeli. Herkesin acıları, sızıları var. Bunları baskılıyorlar ya da gereğinden fazla karşı tarafa kusacak şekilde neredeyse dışa vuruyorlar. Bunlar doğru yöntemler değildir tabii. Ne olacak orada? Baktığınız zaman erkeğin böyle bir varlık olduğunu espri diliyle kabul ettiğinizde kendinizi rahatlatacaksınız. Yani önce kendinizin yumuşaması çok önemli. Çünkü onu ciddiye aldığınızda sizin bütün gününüz ölmeye başlıyor. Erkekler de aynı şekilde o dilden, mizah dilinden anlıyorlar ya da anlamasalar bile dikkatlerini çekiyor. Yani karşılarında gülen, espri yapan, e, zekice manevralar yapan, trip atmayan, e, küsmeyen, ağlamayan, hemen ciddiye almayan biri varsa erkek de otomatikman zaten size daha fazla e, bağlanıyor. Oradaki dişil enerjiyi fark ediyor. Bu yönde de bu tarz videoları, caps'ları izleyerek öfkelendiğiniz şeyleri de yön değiştirterek başka bir tarafa atabilirsiniz. Yani çünkü bütün haya- hikayemiz bizim hayatta sinirlendik, öfkelendik, acı çekiyoruz. Burada kalmak değil ya da bu dünyaya aktarmak değil. Bir yerde çöpleri boşaltıp geri dönmek. O yüzden o gülümseme, o alaycı, iğneleyici konuşmalar, ya bak erkekler böyle gördün mü tavuk döner gibiymiş deyip sembolik anlatıya girdiğinizde aslında erkeklere olan işte erkekler şöyledir, Odundur, şudur, budur dediğiniz sertlikteki cümleleri ya da düşüncenizi yumuşatmış oluyorsunuz. Bunu şey gibi düşünün. Karşınızda konsantre bir meyve suyu özü var. Onu belli miktarda sulandırmanız lazım. Ne aşırı sulandırmak ne de az su koymak. Az su koyarsanız acı olur, aşırı sulandırırsanız da tadını alamazsınız. Onun için mizah dili her zaman o konsantre etkiyi yaratacak bir aradalık içerir. Şimdi diğer videomuzu da izleyelim ve onunla ilgili de size yorumlarda bulunayım.
<laughs> Kız arkadaşınız ona günaydın mesajı atmadığınızda sinirleniyor mu? Sırf bir kere iyi geceler mesajı atmayı unuttunuz diye günlerce tartıştığınız oldu mu? Sakin ol, endişelenecek bir şey yok. Çünkü artık T-Rip yedi Plus yirmi dört var. yedinci nesil Android robot olan T-Rip, ilişkilerdeki yeni dijital asistanınız. Sadece bugünün değil, yüksek depolama alanıyla önümüzdeki üç yüz altmış beş günün günaydın ve iyi geceler mesajlarını otomatik olarak hazırlar, alarm kurar ve sevdiceğinize gönderir. Genişletilmiş seksen dört gigabayt RAM hafızasıyla tüm doğum günü, ilk el ele tutuşma günü, ilk tanışma günü gibi özel günleri hatırlar ve partnerinize A I teknolojisiyle duygusal mesajlar gönderir. Ayrıca yenilenen A altmış dört Bionic çipi ses kopyalama özelliği aracılığıyla sesinizi taklit ederek sizin adınıza sevdiceğinizle konuşabilir. Neredesin sen? Aramadın sabahtan beri. Meşguldüm hayatım, kusura bakma. Eğer bu cevaplar beni kurtarmaz diyorsanız dijital duygu reaksiyon dozunu da uzaktan kumanda aracılığıyla artırabilirsiniz. Haklısın aşkım, çok özür dilerim. Haklısın aşkım, çok özür dilerim. Haklısın. T-Rip yedi Plus yirmi dört. Daha mutlu ilişkiler, daha huzurlu saatler.
Peki hurma olsam beni yer miydin?
Çekirdeği de yerdim.
Burada da daha önce belirttiğimiz gibi programın başında Berkan Aytekin'in bir videosunu görüyoruz. Bu videoda da Trip yedi artı yirmi dört diye bir programdan bahsediyor. Güya iki bin altmış yılına girmişiz biz ve orada reklamları izliyoruz. Ve o Trip yedi artı yirmi dört, yani Trip yedi yirmi dört trip atmak <laughs> anlamında bakabilirsiniz. Kavramı altında bu sefer de bir erkek, hani Naime Hanım nasıl bize önceki videoda erkekler tavuk dönerdir dediyse, e, burada da bir erkek işte kadınların yedi yirmi dört trip attıklarını ve bu tribi anlayamadıklarını söylüyor ve diyor ki e, arada mı kaldınız diyor, sıkıştınız mı, ilişkiniz yürümüyor mu, kız arkadaşınız üstünüze mi geliyor, ne yapacağınızı bilmiyor musunuz? Hemen Trip yedi yirmi dördü, yedi artı yirmi dördü yüklüyorsunuz. Böyle bir gözlük modeli falan da bir şeyler yapıyor. Ve işler yoluna giriyor. Ne yapıyorsunuz? Mesela Trip yedi yirmi dört sizin sesinizi taklit ediyor diyor. Kadın orada diyor ki günaydın, bana günaydın mesajı atacak mısın? Seni arayayım mı? Neredesin diyor. Hemen o erkeğin sesini taklit ederek buradayım hayatım, işte görmemişim, arayacaktım zaten seni, işte canımsın, çiçeğimsin. Hatta orada bir diyalog var, ben hurma olsam yer miydin diyor kadın. Erkek diyor ki çekirdeğiyle yerdim falan. <laughs> Yani orada mesela espri diliyle şunu gösteriyor aslında. Trip attığınızda erkeğe, erkeğe böyle emir kipiyle konuştuğunuzda, bunu kadınlar çok yapıyor. Neredeydin? Niye açmadın? İşte şu kadar aradım, niye geri dönmüyorsun gibi. Niye, neden gibi sorularla gittiklerinde erkekler savunmaya da saldırıya geçiyorlar. Ya diyorlar ki Yani işim vardı, hani bu kadar çok arama, yani beni çok rahatsız ediyorsun diyor. Ya sessiz kalıyor, o da bir savunma biçimi. Bu sefer kadın sinirleniyor, gördü ama cevap vermedi. Ya da sen de ben aradığımda açmıyorsun ya da bu böyle mi yürüyecek? Yani bıktım bu dırdırından, üstüme çok geliyorsun gibi şeylerle size yönleniyor. Çünkü bu bir savaş dili. Yani sadece erkekler için değil. Birine siz neredesin diye mesaj attığınızda ya da telefon açıp e, vurguyu neredesin, niye açmadın? Ya da bazen olur ya birilerine şey yaparız. Ben aramasam aramayacaksın zaten. Yani o kişi zaten sizi o yüzden aramaz. Çünkü ben aramayacaksam aramayacaksan zaten gibi bir triple karşı tarafa gittiğinizde iletişim bozulur. Burada da neyi görüyoruz? Yani erkeklere o trip diliyle, küsme huyuyla, ağlamaklı konuşarak, e, olumsuz konuşarak, sürekli dertleşmek isteyerek, sürekli yapışarak yaşamamak gerektiği. Yani bu çok bir de alçaltıcı bir durum. Yani hayatınızda biri olabilir, bu eşiniz dahi olabilir evlilikte. Yani onunla böyle yapış yapış, mıç mıç ilişkiler mi diyorlar? İlerlemek size zarar verir. En tehlikeli ilişki türüdür. Onun için hanımların acilen hayatlarında başka ilgi kanallarının, başka koşturmalarının, başka paylaşım ortamlarının olması lazım. Çünkü o enerji erkekle ilgili değil. Yani o içinize gelen o andaki mesaj atma isteği, o anda onunla görüşme isteği ya da işte onunla buluşuyorsunuz, bir saat oturmanız gerekiyorken üç saat oturma aşırılığı size ait bir şey. Onun için o aşırılıklarınızı önce kabul edip sonra ben bunları nerelerde törpüleyebilirim, nerelerde azaltabilirim, nerelerde dönüştürebilirim? Bunlara bakmanız gerekiyor. Bunlarla ilgili de zaten biz birçok program yaptık. Birçok programımız, birçok söyleşimiz aslında bir öncekini de refere ediyor. Dişil enerji yükseltme çalışmaları. Dişil enerjinizin nasıl farkında olursunuz? Kişisel olarak da bir insan olarak da hayata daha sağlıklı, daha güçlü adapte olarak o kırgınlıklarınızı, o öfkelerinizi, o hayal kırıklıklarınızı, o beklentilerinizi, belki olmayacak beklentilerinizi nasıl sağaltırsınız? Bunlarla ilgili birçok başlık var, birçok teknik var ve hayat önce teknik yaşanır. Bu teknikleri, eylemleri yapmaya başladığınız zaman sizin hormonal sisteminiz de dönüşmeye başlar. Duygularınız, düşünceleriniz de dönüşmeye başlar. Sonra bir bakmışsınız bakış açınız değişmiş ve bir önceki baktığınızda şu bardağı onu bu taraftan görürken belki karanlık tarafından, sonra aydınlık tarafından görmeniz fark ediliyor, gördüğünüz fark ediliyor. Dolayısıyla Berkan Bey de bunu çok güzel ifade etmiş. İşte kadınların onlardan çok fazla şey beklediğini ki biz bir önceki programlarda dedik işte bana niye günaydın mesajı atmıyor, bana niye çiçek almıyor, beni niye işte aramıyor, neredesin, ne yaptın diye. Yani bu tarz şeyleri anlamadıkları, eğer onları anlatmak istiyorsanız da böyle e, trip atarak ya da anında mesaj atarak, çünkü iletişim kanalı da çok önemli. Neyi yüz yüze konuşacağınız, neyi konuşmayacağınız, neyi mesajla değerlendireceğiniz, neyi telefonla değerlendireceğiniz, neyi görüntülü olarak değerlendireceğiniz de çok önemli. Bunları görmeden refleksleriyle hareket eden, heyecanlarıyla hareket eden, coşkularıyla hareket eden ya da öfkeleriyle hareket eden kadınların Erkekleri nasıl zor duruma soktuklarını gösteriyor. O yüzden de bu videoyu da izleyip belki kadınlar da şu açıdan kendilerini değerlendirebilirler. Ben karşımdaki erkekle nasıl bir dil kuruyorum? Onu geçtim. Önce ben kendime dürüst müyüm? Kendime dair bir öz saygım, öz değerim, öz şefkatim var mı? Kendime dair güzel bir dil, katlanılabilir kurabiliyor muyum? Kendi iç huzurumu sağlamaya çalışıyor muyum ki karşı tarafa da huzur veriyorum ya da ondan huzur istiyorum diye sorabilirler. Şimdilik bizden bu kadar. Çok teşekkür ediyoruz İzmir'e Dair T V izleyicileri bizimle birlikte olduğunuz için. Eylemlerimiz sürecek diyelim ve sizlere de hayatınızda başarılar dileyelim.